MediaMarkt'tan herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Bugün sizinle 2022 yılı içinde tanıtılacak amiral gemilerine yakından bakmak istiyorum. Şu anda Apple standındayız. Burada birçok Apple ürününe ulaşmak mümkün. Bununla beraber tabii ki onları test etme imkanına tabii ki sahipsiniz. 2022 yılının sonuna doğru, yani artık herhalde Eylül aylarına doğru yeni nesil iPhone'larla tanışacağız. iPhone 14 serisi pazara sunulacak. iPhone 14, iPhone 14 mini, iPhone 14 Pro ve iPhone 14 Pro Max karşımıza çıkacak. Telefonlar bize ne sunacak çok fazla bilmiyoruz ama iPhone 13 Pro'ya göre çok da büyük yenilikler açıkçası burada beklemiyoruz. Çentikle ilgili bazı söylentiler var. Çentiğin kalkılacağı ile ilgili bazı söylentiler var ama ben ona da çok fazla ihtimal görmüyorum.
Çentik gitmeli hocam.
Burada çentik gitmeli diyen de bir <laughs> arkadaşımız var. Çentik gitmeli diyor ama çentik gitmeyecek. iPhone 14 serisinde de ben çentikle yolda devam edileceğini düşünüyorum. Apple özellikle 120 Hz ekran tarama hızını 14 ve 14 mini serisinde de bizlere sunabilir. Bize neler sunacak hep beraber önümüzdeki günlerde göreceğiz. Evet, şu anda Huawei standındayız. Huawei'in şu anda Nova serisi burada satışta. Fakat Huawei'in 2022 yılı içinde amiral gemisi pazarına Mate 50 serisini tanıtması bekleniyor. Bununla ilgili çok fazla söylenti var biliyorsunuz. P50 serisi satışa sunuldu Avrupa'da. Türkiye pazarına girecek mi önümüzdeki günlerde göreceğiz ama Mate 50 serisinin de önümüzdeki günlerde Huawei tarafından 2022 yılında satışa sunulması bekleniyor. Şu anda da OPPO standındayız. Oppo'nun 2022 yılında tabii tanıtıcı amiral gemilerine baktığımız zaman özellikle Find X5 serisi gelecek. Biliyorsunuz Find X3'ten sonra Çinliler 4 rakamını çok fazla uğurlu görmüyorlar ve 4 rakamını genelde atlıyorlar ve Find X3'ten sonra Find X5'in ve X5 Pro'nun yine 2022 yılında bize sunacak amiral gemilerinin olduğunu söyleyelim. Bununla beraber Oppo'nun katlanabilir telefon pazarındaki yani bütün dengeleri değiştiren telefonu OPPO Find N'in de yeni neslinin OPPO Find N2'nin de 2022 yılı içinde OPPO tarafından pazara sunulması bekleniyor. Dilerseniz biraz da Xiaomi'nin 2022 yılında bize neler tanıtacağından bahsedelim. Xiaomi'nin 2022 yılında tanıtacağı amiral gemisi biraz kalabalık arkadaşlar. Öncelikle Xiaomi 12 Ultra'nın biliyorsunuz Pro modeli tanıtı 12 ve 12 Pro modeli tanıtıldıktan sonra 12 Ultra modelinde Çin pazarında Şubat ayının ilk haftası itibariyle arkadaşlar tanıtılması bekleniyor. Bununla beraber Mix 5 serisinin de yine 2022 yılında tanışacağız. Tabii ki biliyorsunuz Xiaomi Mix Fold serisini tanıtmıştı ve katlanabilir telefon pazarına Xiaomi de girmişti. Xiaomi de 2022 yılında çok daha geliştirilmiş ve çok daha iyi bir menteşe sistemine sahip Mix Fold 2 serisiyle de karşımıza çıkacak. Bununla beraber özellikle ülkemizde de çok fazla merak edilen telefonlardan Redmi K serisinin de Redmi K50 serisinin bu yıl tanıtılacak amiral gemisi telefonlardan bir tanesi olduğunu söyleyelim. Oyuncu telefonları tarafında da tabii ki Black Shark serisinin yeni modeli Black Shark S denilen bir modelle de 2022 yılında Xiaomi karşısına çıkacak. Gerçekten 2022 yılı bence Xiaomi'nin yılı olabilir.
Şimdi açıkçası OPPO standlarınız ama OPPO ile OnePlus'ın artık beraber olduğunu biliyoruz ve OnePlus'ın da 2022 yılı içinde yeni telefonlar tanıtacağını biliyoruz. Biliyorsunuz OnePlus 10 Pro tanıtıldı ama 10 serisi daha tanıtılmadı. Önümüzdeki günlerde OnePlus'ın 10 serisinin tanıtılması, hatta 10T serisinin de tanıtılması bekleniyor. Bazı Çinli kaynaklar OnePlus'ın bir atak yaparak 10 Pro Plus diye bir telefon da tanıtacağını söylüyor. OnePlus için de açıkçası 2022 biraz hızlı olabilir. Umarım ülkemiz pazarında da telefonlar satışa sunulacaktır. Evet, 2022 yılında Vivo'da açıkçası yeni nesil amiral gemileri telefonları tanıtacak. Vivo X80 serisinin de yine 2022 yılında tanıtılması bekleniyor. Biliyorsunuz Vivo X70 serisi ülkemizde satışa sunulmamıştı ama X80 serisi umarım ülkemiz pazarına Vivo tarafından yine satışa sunulabilir. Çünkü X70 Pro gerçekten özellikle Pro Plus falan modeli inanılmaz özelliklerle bizlere sunulmuştu. X80 serisinde heyecanla bekliyoruz. Evet, 2022 yılında amiral gemisi pazarı oldukça hareketli geçecek diye düşünüyorum. Peki bu telefonlara nasıl ulaşacağız, nasıl ulaşmayacağız bunu önümüzdeki dönemde göreceğiz ama MediaMarkt'taki indirimleri ve kampanyaları mutlaka mutlaka kaçırmamanızı size tavsiye ediyorum. Zaten bunları sizlerle her zaman paylaşıyoruz. Benim şimdilik söyleyeceğim şeyler bu kadar. Umarım 2022'de çok daha iyi telefonlarla karşılaşabiliriz. Yeni inovasyonlarla karşılaşabiliriz. Şimdilik söyleyeceğim şeyler bu kadar. MediaMarkt Özdilek mağazasından herkese hoşçakalın.